Hünkârım, şehzadem. Hünkârım başınız sağ olsun. Az evvel işittim. Gözdeniz vefat etmiş. Mekanı cennet olsun.
Amin. Allah razı olsun Rüstem. Takdiri ilahi. Hayırdır, nedir seni buralara kadar getiren?
Malumunuz şehzademiz Mustafa Hazretleri ile alakalı Amasya eşrafına bir hüküm yazmamı istemiştiniz. Cevaplar geldi.
Bu sebeple mi geldin?
Bir an evvel okumak isteyeceğiniz mektuplar mevcut. Bizzat getirmek istedim.
Beni paşayla yalnız bırak.
Hünkârım. Amasya eşrafının ve civardaki beylerin şehzademize olan sevgisi maalesef hududu aşmış hünkârım. Öyle ki hemen hemen her mektupta şehzademizden müstakbel sultan diye bahsediliyor.
Müstakbel sultanımız Şehzade Mustafa'nın idaresi altında olduğumuz için kendimizi talihli addediyoruz. Bir daha dönmemek üzere payitahta gittiğinde büyük elem duyacağız.
Allah Şehzade-i Civanbaht Hazretlerine uzun ömürler versin. O varken içimiz rahat. Her kim şikayet ettiyse alenen yalan söylemiş. Müstakbel sultanımız adildir. Kul hakkı yemez.
Şehzademiz devlet aliyenin istikbalidir. Atası rahmetli Sultan Selim Han gibi cesur ve cengaverdir. Zaten kendisine çok benziyor.
Sizi üzmek istemezdim hünkârım. Lakin vazifem icabı muhtemel tehlikelere karşı sizi ikaz etmem lazım. Cevabı mektuplarda mührü olan kişiler alelade kişiler değiller. İçlerinde sancak beyleri var. Bizzat benim okuyacağımı bilerek yazıldı hepsi.
Beni yalnız bırak.
Ey dipsiz zindanım! Ey herkesten köşe bucak kaçırdığım ruhumun öbür yanı! Güneşin bir daha doğmayacağını sandığım zifiri gecelerde beni rahat yatağımda uykusuz bırakan, nice düşmanlardan, cenk meydanlarında ırmaklar gibi akan kandan, ayı boğan yiğitlerden, Hint ellerinden gelen bir damlasıyla en kudretli adamı deviren zehirlerden, Tebrizli ustaların ellerinden çıkma bir saç telini ikiye ayırabilecek keskinlikteki kılıçlardan daha korkutan şey. Ey benim karanlığım! Ey içimdeki şeytan! Ey kötülük! Seninle her gece hesaplaşıyorum. Ne sen galip gelebildin, ne de aydınlığı mağlup ettin.
Gördün değil mi Pargalı? Babam şu kaftanla canımı almak istedi. Bunu asla unutmayacağım. Rabbime dua ediyorum ki beni böyle bir hatadan esirgesin.
Siz vicdan sahibisiniz şehzadem. Asla böyle bir şey yapmazsınız. Olur da içinize bir kuşku düşerse bugünü hatırlayın. Bugün neler olduğunu. Öfkeyi, ihaneti, zulmü nasıl gömdüğünüzü hatırlayın.
Ağalar!
Her siyahın içinde beyaz, her beyazın içinde siyah var. Her insanın içinde karanlık ve aydınlık. Hepimizin içinde melek ve şeytan ve dahi cennet ve cehennem. Hangisini tercih edersen o kazanır. Hangisine yüz çevirirsen o kaybeder.
Hazırlıklarınızı yapın, payitahta dönüyoruz.
Emredersiniz hünkârım.
Gece gündüz çalıştık sultanım. İnşallah size ve şehzademize layık bir kaftan yapabilmişizdir.
Âlâ. Sen ve terzilerin emeğinizin karşılığını ziyadesiyle alacaksınız.
Takdirleriniz bizim için en kıymetli mükafattır.
Bunu da koyun sandığa, bu da Mustafa'ma gidecek.
Emredersiniz hünkârım.
Ey oğul! İşittim ki beyler, ağalar sana müstakbel sultan diye seslenirlermiş. Bu payeyi kendine yakıştırdığını düşünmek istemem. Zira bunun neticelerinin vahim olacağını bilecek tecrübeye sahipsin. Civarındakilerin hal ve tavırlarına dikkat edesin. Sevginin ve hürmetin mutlak bir hududu olmalıdır. Aksi gerçekleşir. Hudut aşılırsa bu boş sözler gereksiz cesarete sürükler insanı.
Sana itimat ettiğimi, gönlümdeki yerinin ayrı olduğunu zinhar unutmayasın. Bu okuduklarını aklına nakşedesin ve doğru yoldan ayrılmayasın. Zira ancak o yol seni aydınlığa taşıyacaktır.
Gel.
Sultanım.
Ne bu halin?
Şehzademize hünkârımızdan hediye gelmiş. Yok yere endişelenmişsiniz.
Ne hediyesi?
Muhteşem bir kaftan yollamışlar.
Kaftan mı? Mustafa'm nerede?
Dairesindeler.
Bence hünkârımız gayet iyi niyetli davranmış. Çok güzel bir kaftan.
Gene de yazdıklarından huzursuz olduğu aşikar.
Giymeyecek misin?
Açın kapıları. Mustafa! Sakın giyinme. Sakın giyinme onu. Çabuk bırak elinden onu. Allah'ım sana şükürler olsun.
Ne oluyor validem?
Zehirli olabilir.
Bu mümkün değil sultanım. Hünkârımız gönderdiler.
Madem öyle, sen giy. Zehirli mi değil mi anlayalım.
Validem, hünkârımızın böyle bir şey yapacağı nasıl...
Sana giymeni emrediyorum.
Gel.
Hünkârım, Vezir-i Azam Rüstem Paşa Hazretleri huzura kabul beklerler.
Al içeri.
Buyurun paşam.
Hünkârım, az evvel bir istihbarat aldım. Doğru mu değil mi öğrenmeye çalışıyorum. Ancak
Söyle.
Şehzade Mustafa Hazretleri'nin emrinde binlerce askerle payitahta doğru yürüdüğü söylendi.
Sen ne dersin paşa, ne demek bu?
Söylemeye dilim varmıyor hünkârım. Lakin tek bir izahı var. İsyan. Şehzademizin böyle bir işe kalkışacağını sanmam. Ancak her ihtimali düşünüp ona göre tedbir almamız icap eder.
Bana derhal Ferhat Ağa'yı çağır. Derhal!
Emredersiniz hünkârım.
İstanbul'a gelmeden durdur Şehzade Mustafa'yı. Payitahta gelmeye kalkışmasın. Sancağına dönsün ve akıbeti hakkında vereceğim kararı beklesin. Yok eğer sözümü dinlemez gelmekte ısrar ederse o vakit zinhar geçit vermeyesin. Her ne pahasına olursa olsun.
Emri ferman yüce padişahımızındır.
Çekilebilirsin.
Rüstem, Kapudana Derya Mehmet Paşa'ya malumat ver, sahillere ve donanma askerine hakim olsun.
Bana haberi getiren Mehmet Paşa'ydı hünkârım. İcap eden talimatları verdim. Tedbiri alacaktır.
Âlâ.
Lakin donanmaya ne kadar hakim olur bilinmez. İlaveten rahmetli Hızır Hayrettin Paşa'nın reisleri onun varlığından rahatsız.
Emri ben veriyorum Rüstem. O kadırgalardan bir tanesi dahi yelken açarsa herkesin kellesini alırım. Herkesin! Mustafa ile alakalı gelecek her havadisi derhal bana bildireceksin. Çekilebilirsin.
Emredersiniz hünkârım.
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Beni oğlumla karşı karşıya gelmekten koru. Kılıcımın kahrından uzak tut evladımı. Olur da bu arzumu çok görür evladımın ihanetiyle sınarsan, kalbimden merhameti eksik etme.
Şehzadem, bir misafirimiz var. Yavuz!
Git bak bakalım kimmiş.
Bekle.
Yeniçeriler.
Turgut Reis emriniz üzere Akdeniz'e yelken açmıştı hünkârım. Salih Reis de Cezayir'de.
Derhal bir kadırga çıkart, civarı tetkik etsinler. Ne malum dönmedikleri.
Kimin haddine hünkârım?
Evladım dahi askerlerini alıp payitahta yürürken onlar neden dursun paşa? Mustafa'nın elbet vardır güvende bir şey.
Paşa Hazretleri, hünkârımıza geldiğinizi...
Lokman çekil.
Paşam, paşam. Paşa Hazretleri.
Sen ne yaparsın Rüstem?
Hünkârım bağışlayın. Lakin işler çığırından çıktı. Şehzade Mustafa payitahta yaklaşmış.
Nasıl yaklaşır?
Ferhat Ağa, Şehzade Mustafa'nın yanında saf tutmuş. Şehzade askeri de peşine katarak saraya geliyor.